Merhaba arkadaşlar, Cengiz Doğan ben, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir videoyla beraberiz. Bugün e, yayılıma çıkmayacağız arkadaşlar. E, hayvanların önüne şöyle göstereyim. Hayvanlarımızın önüne sılaj, e, sap döktük. Şimdi kendi yaptığımız sılajı döküp e, kümesi, kümes yapacağız. Ve ardından e, tavuklarımızı teslim alacağız inşallah. Arkadaşlar işimizi gücümüzü bitirdik. İneklerimizi sağdık. Şu an proje alanına geldik. Tavukların dağıtımı teslimatı yapılacak. Arkadaşlar e, dağıtımı Tarsus Belediyesi e, yapıyor. Köylüyü kalkındırmak adına güzel bir proje. Bu projede bize de destek verildi. Zaten biz e, sütümüzü e, belediyeye veriyoruz. Belediyenin bize böyle bir projesi oldu. Şimdi detayları çekeceğiz. Şimdi Sayın e, Başkanımız Haluk Bozdoğan gelecek. Açıklamaları yapacak zaten. Senin adın ne kardeş? Abi Fehmi. Fehmi veriyoruz ha. Arkadaşlar tavuklarımızı getirdik, yerleştirdik. Ee, buraya adapte olmaya çalışıyorlar. Bunlar arkadaşlar çiftlikte, çünkü bu şartlarda değil, hepsi üst üste oluyor. Metrekare başına onlarca tavuk düşüyor. Bunlara doğal organik şekilde bakacağız arkadaşlar. Ee, yine feni yem vermeyeceğiz. Zaten bahçe, bahçenin içinde kendiliğinden yayılacaklar. Sağlıklı bir şekilde yumurtamızı üretmiş olacağız. Bir de arkadaşlar benim e, size bahsetmek istediğim bir konu daha var. Etlik civciv. Ben etlik civciv de besliyorum. Bunları şu şekilde göstereyim size. Burada benim diğer çocuklarım. Arkadaşlar burada bir kırk elli tane var. Şimdi arkadaşlar normalde benim bu tavuğum köy tavuğu. Bu yalnızca iki tane, üç tane civciv çıkarttı. Ben de ge-, e, bu normal dışarıdan aldığım civcivleri de gece getirip altına sürdüm. Şu an nereden baksanız kırk elli tane e, hayvana annelik yapıyor. Ben bunu e, nasıl yetiştiriyorum arkadaşlar? Siz çoğu arkadaşlar bilir. Normalde bu e, etlik civcivler e, fabrika pardon çiftlik şartlarında bir otuz kırk günde e, kesime geliyor. Malum işte herkesin bildiği gibi bu hormonlu yemler, e, işte artık kimyasal yemlerle bu şekilde e, yemeğe ya da kesime hazır kıvama getiriyorlar. Ben arkadaşlar ortalama şu an bunlar bir aylık. Yani çiftlik şartlarında olsaydı muhtemelen bunlar şu an kesime gelmişti. Ben bunları doğal olarak besleyip Evimizin et ihtiyacını karşılıyoruz. Ayrıca fazla fazla olduğu durumlarda sat, satabiliyorum arkadaşlar. Çünkü güvenlikte çalıştığım dönemlerde hatta iyi para kazanmıştım bunlardan. yüz iki yüz lira, iki yüz tane alıyordum arkadaşlar. Çok zaten e, siz bunu kapalı ortamda beslediğiniz zaman köy yerinde bayağı sıkıntı oluyor ama köy şartlarında serbest bıraktığınız zaman hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Çok rahatlıkla yetişecektir. Yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Özellikle hani asgari ücretle çalışan arkadaşlarımız ek bir gelir elde etmek için hani belki yıllık iki bin, pardon aylık üç bin dört bin lira bir geliriniz olmaz ama işte evinizin faturasını, ne bileyim işte mutfak ihtiyaçlarınızı ya da ne bileyim faturalarınızı çok rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Şu an bunu satan arkadaşlar var. Ortalama tanesini elli liradan falan satıyorlar yetişmiş halde. Yetişmiş halde arkadaşlar. Bunu, bunlara sadece e, ilk bir hafta, ilk bir hafta bir yem yedirdim. E, civciv büyütme yemi yedirdim arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde e, bakıyorum zaten doğal olarak kendiliğinden büyüyecekler. Hiçbir yem kullanmayacağım. E, zaten şurada gübreyi şuraya döküyoruz arkadaşlar. Zaten e, beside tosunlarımız var. Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere e, hayvanlarımız yüzde yüz e, verdiğimiz yemden faydalanamıyor. O artıklarından kalan işte arpa kırığıydı, buğday kırığıydı, o gibi ürünlerden de e, buradaki civcivlerimiz faydalanıyor. Onu da bedavaya getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani e, biraz e, mantıklı düşünmek lazım. Şurada da bizim tavuklarımız var arkadaşlar. Onlar da köy tavukları. Bunlar arkadaşlar normalde altı yedi aylık altı yedi aylık civcivlerimiz bu vaziyete geldi. Diğeri de etlik civciv. Ortalama etlik civcivlerimiz beş ay, maksimum beş ay altı ayda kesime gelecek. Tabii köy tavukları daha geç e, kesime geliyorlar ya da kesim olgunluğuna. Şimdi arkadaşlar e, gelelim bana, e, hem ben bunun etinden faydalanıyorum. Şimdi gelelim benim için en önemli olan hususa. Narenciye e, bahçesi olan arkadaşlar bilir ya da bu işi olur, e, mandalin olur, herhangi bir tür bitki olur. Şu gövdede arkadaşlar şu sülükler var. Şöyle görebiliyor musunuz? Ya da bunlar genelde serinde iniyor aşağı ama Aslında normalde bizim bu sülükler ağaçlara ciddi zarar veriyor arkadaşlar. Doğal olarak biz bundan da kurtulmuş olacağız. Hem etinden faydalandık hem e, işte bize doğal ilaç kullanmadan bahçemizi de zararlardan korumuş olduk. Arkadaşlar e, dikkatimi çeken bir şey de oldu hayvanlarda. Hırıltı var. Aslında bunun en doğal e, tedavi yöntemini size göstereceğim. Doğal, o doğal, normal e, bir kimyasal bir durum değil arkadaşlar, ya da bir katkı ya da bir ilaç değil. Hadi geçelim tavuklarımıza ilaç hazırlayalım. Arkadaşlar e, tavuklarımızın hırıltı ilacı bu. Evet, soğan. Arkadaşlar bunu e, ufak ufak doğrayıp bir gün suya suda bekletip bekleteceğim. Ondan sonra içme sularına karıştıracağım. Bu normal doğal antibiyotik. Bildiğiniz antibiyotik vazifesi görüyor. Hırıltıya özellikle çok iyi geliyor. Salma tavukçuluk yapan arkadaşlar bilirler. Denedim, faydasını gördüm. Arkadaşlar sizler de mutlaka denemelisiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Şimdi gidip tekrardan hayvanların sağımına geçeceğiz. Altına atacağız. Yemini vereceğiz. Yorucu bir gündü. Arkadaşlar benim yapabileceğim ya da yönlendirebileceğim, bilgi vereceğim bir konu olursa yorumlara yazarsınız ya da öğrenmek